Çay, kahve, meysu, gazoz içmek günah mı? Akşam dışarı su dökmek veya ev süpürmek günah mı? Söylentiye göre gelecekte küçük, küçük deccal çıkacakmış, anlatır mısınız? Çay, kahve, meysu gibi şeyler bunlar hepsi bir müteala edilmez. Kahve hakkında İmam Kadimi'nin sevimsiz bazı lafları var. Pek tavsiye etmiyor. Fakat şahsen ben ciddi mahsurda görmedim. Sadece bu İhvan-ı Müslim'in kurucusu Hasan el-Benna merhum, son devirde tecdit hareketini temsil eden zatlar arasında çok sevdiğim, hatta kendisine çok medyun olduğum zatın yanında, onun yanı başında hemen ondan sonra mualla mevkisiyle bağrıma bastığı müstesna simalardandır. Aşkın, vecdin, samimiyetin, heyecanın ve coşkun bir irşat havasının kendisinde hükümferma olduğu. Eğer hayrul halefler olsaydı Mısır'ın siması bugün başka olacaktı. Ama Hasan el-Benna'yı tanıyacak ve anlayacak çok az adam zuhur etti. O Resail'inde daha birinci risalede diyor ki ihvana yaptığı tavsiyeler arasında tethin hiç olmasın diyor. Yani sigara. Sigara hiç olmasın diyor. Bunları da alışkanlık haline getirmemeli. Zira müminin itiyadı olmamalıdır. Mümin komando gibi olmalıdır. En ağır şartlar altında dahi rahatlıkla yaşayabilecek bir havası olmalı. Bir bardak süt mümine kafi gelmeli. Çay içmedim, başım ağrıdı, kahve içmedim, rehavet bastı. Müminin böyle dertleri olursa cihatta aksatır, yüzüstü getirir mümini. Hiçbir derdi olmamalı. Komando derken askeri komandolar var ya, adalarda kurbağa murbağa yiyorlar. En ağır şartlar altında hayatlarını sürdürüyorlar. Mümin böyle olmalı diyorum. Çay, kahve tiryakisi olmamalı. Cenab-ı Hak bu mevzuda başka mücrimler de varsa onlarla beraber korusun bazı kimseleri, muhafaza buyursun, bu fena ihtiyatlarından halas eylesin. Başkalarıyla beraber tethin durumu yoktur ama Allah'a çok şükür. Fakat çay, kahve durumu vardır. Büyük bir cürüm olduğunu bilsem terk ederim, ederiz ama şu ana kadar kat'i bir şey bilmediğimiz için bu cürmü devam ettiriyoruz. Yine Allah'tan dilerim ondan da halas eylesin. Ama meysuya gelince bu lüks, fantazi meşrubattır. İsraftır. Batı zihniyetinde bir meşrubattır bu.
Bunun da ihtiyat haline gelmesini kimse tavsiye edemez. Meyvelerimizde bunun olacağını Allah'ın bedava sularının olması şayanı tavsiyedir. Gazoz içmek diyor. Gazoz ve sair meşrubata gelince onların hikayesi başka. Onların içinde esans vardır, meyve esansı. Ve her esansta mutlaka etil alkolle eritilir. Alkol sekir veren şeydir. Sekir veren şeyin kendisi necistir, içilmesi de haramdır. Ama dersiniz ki gazozda yok, esans yok dersiniz. Ona bir şey diyemem yani. İçinde esans bulunan şey içmek mahsurludur. Esanssız gazoz olabilir. Şekerle eritirler esansı. Alkolsüz gazoz olabilir. Esansı şekerle eritebilirler. Bunu da kimyacılara sorun. Kolay mı, ucuz mu, bu işi yapanlara sorun. Hesap ettirmişlerdir. Bir şey diyemeyeceğim. Yani kuşkusu sizin araştırmanızla çıkacak veya çıkmayacaktır. Bana kalırsa israfa bağlı olarak diyeceğim ki, içeceğimiz zaman böyle şeyler hiç içmeyelim, parayı vermeyelim. Müslümanlık israfın böyle lüksün karşısındadır, fantazinin karşısındadır. Hayatımız sade olsun, tertemiz Allah'ın kaynaklardan kaynattığı sulardan içelim. Ondan istifade edelim, Allah'a şükredelim. Akşam dışarıya su dökmek veya ev süpürmek günah mıdır? Dışarıya su dökmek, ev süpürmek günah değildir. Fakat bu öteden beri atalarımızdan gelen bir şeydir. Ev süpürme mevzuunda milleti sakındırmak için herhalde bir şeye bağlamışlar bunu. Belki evin içine gece karanlıkta bir şey düşer, süpürülür, gider gece farkına varılmadan. Onun için mahsurlu bulmuşlardır. Hakikaten öyle bir şey süpürülüp gidiyorsa dinen de mahsurludur. Çünkü dinen bir eşyayı zayi etmiş oluyoruz. Bir şeyi kırmış da olabiliriz. Ama şimdiki tenvirat malzemesi karşısında, bu aydınlatıcı şeyler karşısında böyle bir durum bahis mevzu değilse ben de bir şey diyemem. Zaten öbürünün de dayandığı kat'i bir hüccet olduğunu bilmiyorum. Su dökme mevzuuna gelince, bunu daha ziyade ruhlarla ve cinlerle iştigal edenler biliyorlar. Cinlerin belli yerlerde, hususiyle akşam karanlığında, gecede iskan ettiklerini söylüyorlar. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mesele değil de başka meseleyle alakalı bu mevzuda ifade ve beyanları vardır. Gece böyle dışarıya su dökerken Allah muhafaza buyursun, onlara bir kötülük yapmış olabilir, kötülüğe maruz kalır. Sadece dışarıya değil, içeriye girerken dahi hem Kütüb-i Sahih, Buhari, Müslim gibi sahih kitaplarda, hem Ebu Davud'un Sünen'de hem Tirmizi'de helaya girerken Auzu billahi minel hubusi vel habais Efendimizin talim buyurduğu dualardandır. Hubüs ve habaisten sana sığınırım deyip cinden, şeytandan, daha başka pisliklerden, eraciften Allah'a sığınarak içeriye girmemiz, onların şerlerinden masum kalmamız için bir kalkandır.
İşte ister içeride ister dışarıda tahassün etme mecburiyetindeyiz. Böyle bir açıdan ise